Ve Kıbrıs bildirmesinin kuzey tarafında bulunuyor. 20 derecelik bir açıyla bildirme payı devam ediyor. Gölcük boyunca.
Bu ne bak şurada bak beyazlama oldu. Ziya Hoca oraya baksana.
Köpük olabilir.
Köpüklenme oldu orada.
Köpüklenme olabilir.
Ama bu ona farklı oldu.
Kraterin etrafında bulunan kaldera içinde kaynakların yaşı potasyum argon yöntemine göre 24.000 artı eksi 2000 yıl. Yani 26.000 yıl olabilir veya 22.000 yıl olabilir. Eskiden bir örneği 6 örnek yapardık biz. Bombalar içine, çelik bombalar içine koyardık. Asitli patlamasın falan diye. Tam 24 saat sürerdi bunu yapmak. Bunda ise yarım saatte yapıyoruz. Aradaki fark bu yani. Tüm belediyeler olsun, çok yerler olsun kitle yapıyor. Yani hani hanımların hamile olduğunu öğrenmek için şeyler var ya, hani bilimde böyle çalışılmaz. Şeyle seri analizleri, güvenilir analizleri, bunların birisi de iyon kromatografisi. Bunda sadece anyonları yapıyoruz biz. Bir floru bunda yapıyoruz. Bir nitratı, bir sülfatı, bir kloru bunu yapıyoruz. Seri analiz ucuz. Yani yeter ki bu şeyler. Süleyman Demirel Üniversitesi Jeotermal Enerji, Yeraltı Suyu ve Mineral Kaynakları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde Anadolu Üniversitesi'nden ve diğer üniversitelerden, örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi'nden
Anadolu.
Mezuniyet oldu.
Mezuniyet orada hocam. Anadolu Üniversitesi'nde.
olan yer bilimci arkadaşlarımla burada bulunmuş bulunuyoruz. Ben Profesör Berkan Ecevitoğlu öncülüğünde bütün arkadaşlarıma hoş geldin diyorum. Burada sevinçle bu gelmelerini karşılamış bulunuyorum. Burada Yörenin depremsel aktivitesi ve diğer konularda görüş alacaklar. Bu görüşlerimizi bildireceğiz burada. Berkan Bey, siz deprem konusunda söz alsanız daha iyi olur.
Ben Berkan Ecevitoğlu, Anadolu Üniversitesi Uydu ve Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum. Buraya 10 arkadaş geldik. Sağ olsun Nevzat Hoca bizi çağırdı. Nevzat Hoca hatırlarsanız birkaç ay önce basında bir açıklama yaptı. Bu Gölcük volkanındaki aktivitenin arttığı ile ilgili. Onun üzerine kendisiyle telefonla görüştük. Ve bunun sonunda bizi davet etti ve beraberce buraya geldik. Hem laboratuvarları geziyoruz hem de sahayı gezeceğiz. Gölcük yanardağın olduğu sahayı ve krateri. Şimdi önce bir kere deprem aktivitesinden bahsedeyim. Ben jeofizikçiyim. Dolayısıyla sismolojiyle de uğraşıyoruz. Bülent Hocamız doğrudan sismologtur kendisi Ankara Üniversitesi'nde. Şimdi biliyorsunuz en son 6.0 ve 5.3 iki tane deprem oldu. Fethiye açıklarında, Ölüdeniz açıklarında yaklaşık 30 kilometre kadar güneybatısında Fethiye'nin. Tabii bu durumu inceledik. İnceleyince şu ortaya çıkıyor. En son bir yıllık deprem yoğunluğuna baktım. 6 ay önceki aktivite ile son 6 aylık aktivite arasında %60'lık bir artış var deprem sayısında. Bunu başka meslektaşlarım da aynı şeyi söylüyorlar. Mesela Kandil Hastanesi'nden Kıbrıs yayı var. Tam buranın güneyinde de Florence yükseltisi var. Buradan doğru Afrika Akdeniz'i daraltmaya çalışıyor. Altımıza giriyor. Ve Akdeniz'in tabanı bizim altımıza girdikçe biz de dalga dalga kuzeye doğru bu depremlerde yayılma başlıyor. En başta biliyorsunuz Gökova Körfezi'nden başlıyor. Kuşadası, İzmir, ama Saros'a kadar bunun etkisini görmeye başlıyoruz. Anadolu içinde de bakın bunun etkisini Isparta'da görüyoruz. Simav'da görüyoruz. Biz biliyorsunuz Eskişehir'den geliyoruz. Eskişehir'de dahi bu sıkışma etkisi, Afrika'nın bu baskısının etkisi ortaya çıkmaya başladı. Eskişehir'de de son günlerde deprem sayısında bir artma var. Mesela dün olmadı ama ondan önceki 5 gün her gün bir deprem oldu Eskişehir'de. Şimdi ne oluyor bir ona birlikte bakalım. E-posta grubuna yazdım mektup. Bakın bu sabah 26.06.2012'de saat 07'de yazmışım bu mektubu bizim gruba. Şimdi burada metin var. Ben size anlatacağım ne oldu.
Şimdi hocanın bu ikazı üzerine oturdum. Kandilli Rasathanesi'ne indirmiş olduğum verileri bakın haritaya döktüm. Şu harita parçasına bakın. Şurası dikkat ederseniz Antalya Körfezi. Bakın burası Akdeniz. Şurada Toros Dağları var. Bakın dikkat ederseniz. Tam Gölcük Yanardağ'ın olduğu yerde bakın şu kırmızı artıyla gösterdiği. Gölcük Yanardağ da burada. Afrika'nın altımıza girdiği yer ise bakın şurası Florence yükseltisi diyor dikkat ederseniz. Burada yaptığım şey benim şuydu. Bakın şu yeşil çizgi boyunca eksen üzerindeki kesiti şu yan tarafa taşıdım. Ne yapıyorum? Bakın Florence yükseltisi şurada görülüyor. Bakın Gölcük Yanardağı da tam burada görülüyor. Dolayısıyla bunu pasta gibi kesersem bu kesitli yeşil çizgi boyunca ve bunu da açar buraya yatırırsam dikkat ederseniz şuradan itibaren bakın 20 derece eğimle bu bindirme zonunu görüyoruz. Yani Akdeniz'in tabanı şurada bu fay, bindirme fayı boyunca aşağıya doğru inmeye başlıyor bakın. Nereye kadar iniyor? Bakın 100 kilometreye kadar iniyor. Bu derinliğe indiği zaman da müthiş bir sıcaklık var. Bu sıcaklıkta Akdeniz'in bu tabanı bakın burada erime ve parçalanmaya neden oluyor. Bu işlem olurken de bu kopmalar parçalanma sırasında bakın burada depremler oluyor. Bindirme fayının üst kısmında da bu sefer sığ depremler var. Bakın tam Torosların altında orası bizim yığışım prizması dediğimiz sıkışık dağların oluştuğu yer. Bakın burada da gene depremler ve şurada da depremler var. Dikkat ederseniz tam Gölcük Yanardağ'ın altına gelen kısımlara bakın depremler. Bu depremler neden oluyor?
Bindirme zonu tektoniği.
Olayıdır. Aşağıya doğru inen parçalanan bu malzeme ne yapıyor? Yukarıya doğru tekrar erimiş halde yükseliyor. Ve muhtemelen şu depremlerin olduğu yerde bir magma odası var. Genelde bu magma odası bu yukarıdaki yanardağdaysa. Bakın buradaki depremleri de aynen görüyorsunuz. Bu nereye denk geliyor? Bakın burada şu kısma denk geliyor dikkat ederseniz. Şuradaki yoğunlaşma bakın burada. Depremlerin en derin olduğu yerlerde bakın şuralarda oluşuyor. Böylece bu silüetten Afrika'nın nasıl altımıza girdiğini, dolayısıyla Akdeniz'in tabanı nasıl altımıza girdiğini görüyoruz. Ve bu giriş sonunda parçalanma, erime parçalanma, buradaki malzemenin nasıl buradaki magma odasını beslediğini ve oradan da nasıl Gölcük Yanardağı'na ulaştığını görüyoruz. Şimdi Gölcük Yanardağ şu artık öldüğü bittiği anlamına gelmiyor.
Fakat şu anda suskun.
Bu tekrar aktive olabilecek bir yanardağ ve bu konuda ölçümler yapıyorlar. Ve biz de burada proje başlatacağız. Nevzat Hoca'nın yapmış olduğu bu gaz ölçümlerinin yanı sıra biz de burada başka tür sıcaklık ölçümleri ve özellikle de sismometre, yani titreşim ölçümleri var.
Krater Gölü'nde Gölcük Yanardağı ve etrafındaki diğer parasitik volkanların da kökenine dair bazı bulgulara erişildi.
Bu makale önemli bir makaleydi. Parçalanmış Afrika litosferinin Türkiye altındaki durumunu gösterir bir makaleydi. Bu parçalanma nasıl parçalanma oluyor? İşte Kıbrıs yayında başka türlü. Hani burayı, şurası biliyorsunuz Antalya Körfezi. Burayı böyle Akdeniz olarak düşünürsek Kıbrıs'ta farklı davranan bir litosfer var. Floransa'da Helen'ini görüyoruz. Zaten Nevzat Bey'in de dediği gibi Gölcük Yanardağı'nın alkalin olması ve Gölcük Yanardağı'nın yerleşkesinin buradaki poster çalışmalarında da gördüğümüz gibi Graben within the graben denilen graben içerisinde graben şeklinde gelişmiş olması buradaki neotektonik aktivitenin aslında gerilmeli bir aktivite olduğunu da gösteriyor. Fakat bu gerilmeli aktivite bu Isparta açısı ya da Isparta mendreği denilen burada bindirme yamulma tarzında gelişmiş buradaki Isparta dirseğinden farklı olarak bir gerilme tektoniği şeklinde oluştuğu, yani litosferik parçalanmaya bağlı olarak gerilmeli bir tektonik sistemde gelişmiş olduğunu gösteriyor. Bence en ilginç nokta burası. Çünkü Isparta açısı ve Isparta mendreği bindirme ve burulma tektoniğiyle gelişmiş olmasına rağmen hemen yanındaki Gölcük Yanardağ sistemi litosferik parçalanmaya bağlı olarak gerilmeli tektonik bir sistemde gelişmiştir. Ve bu gerilmeli tektonik sistem buradaki deprem derinlik modelinde görüldüğü gibi bir magma oda sistemi tarafından besleniyor olması gerekiyor. Zaten her yanardağ bir şekilde magma odası tarafından beslenir. Tabii buradaki daha derin depremler, kısmi magmatik füzyon, işte faz geçişi, çünkü derinlik çok fazla 90 kilometrede ve buradaki litosferik yırtılmayı belki de işaret ediyor olabilir.
Şimdi bir bölgede deprem aktivitesi artarsa bunu yakından gözlemek için o bölgeye daha sık aralıklarla konuşlandırılmış sismometrelerin yerleştirilmesi gerekiyor. Yine bu civarda, Gölcük Yanardağı civarında işte demin de bahsedildiği gibi aktivitenin arttığı ve dolayısıyla bu bölgenin biraz daha hassas bir şekilde dinlenerek deprem aktivitesinin ne kadar sıklıkla gözlendiğinin belirlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla ulusal ağ dediğimiz, yani Kandilli Rasathanesi, Deprem Araştırma Dairesi gibi ulusal ağa sahip kurumların gözlemleri küçük mikro depremleri algılayamayabilir.
Sondaj yaptılar. İçinden yanardağ çıktı diyorlar. Yani şey böyle bir yani Isparta şehire gelirdi. Bizim evin balkondan kokuları şey yapardık, hissederdik.
Sanki foseptik.
Lağım şeyi gibi, kokusu gibi koku gelirdi. Herkes dikkatini çekiyordu bu. Yani bu prosesin içinde 620 metre falan civarında. 620 metre. Burada bakınız, şurada önce volkanik küpleri görüyorsunuz. Gene bunların içinde şey var. İgnin birlikler var. Bu orada muhafaza edilmiş olan kalanlar ignin birlikler yerleri genellikle küp geçirimli 580-590
Sondaj yaptıkları yerde bile duramıyorduk yani kokudan.
Ha, onu biliyorum ya, orada durulmuyordu. Yaklaşılmıyordu. Oraya yaklaşılmıyordu. Alana yaklaşılmıyordu yani.
Ses geliyor ya.
Tabii.
Burada mutlaka başka noktalarda da vardır.
Kelebek intihar mı etmiş yoksa?
Hocam ölüyorlar hep, baksanıza. Bir tane
Aşağıda işte.
Kelebeği niye çekiyor buraya?
Burada bir fay var şöyle. Oksijen yok. Karbondioksit öldü.
Mutfakta tüpü açık bırakmış gibiyiz.
Tam bir de şey var bunun içinde yani. Kötü koku var yani. O çürük yumurta kokusu var. Bu şeyden geliyor.
Metan falan fazla.
Karbondioksit bu şeyleri öldürüyor yani.
Gaz sesi mi?
Çökelmiş bazı şeyler yani.
Yapma ya. Aşağıdaki kayaçlarda bir şey var.
Hocam şeyde Denizli'nin ne var? Çamalan mı? O Denizli çam Orada
ses geliyormuş. Baksana.
Basınç var. Basınçlı işte.
yok. Denizli'de çam neydi? Çam arası mı?
Çam
Çakmak mı çakacaksınız? Patlamasın bir de birden.
Denemişler.
Burada bir kışın şey oluyor mu? Su akışı oluyor mu acaba?
Oluyor.
Belki de suya bağlı hani gaz su karışımı.
Diyorsun sen.
Ben de denedim.
Eskiden Karboğaz'ın elindeydi.
Hocam.
Şimdi Linde satın aldı orasını.
Ama şeyler ölmüş hocam.
Sıcak suyu sudan buharı ayırıyorlar. Buharın içinden karbondioksit ayırıyorlar. Oradan şeye gönderiyorlar. Şimdiki
ATX'e kaç metre hocam bu su? GPS?
5. 5 metre. Bunun gibi kaç yerde var? Böyle burada bir tane mi şimdi bu? Yani
burada benim bildiğim eskiden değil dedim ya, bir de maden suyunun içinde çıkıyor.
Peki burada bir kırık hattı var mı?
Bir de aşağıda, burası fay zaten yani.
Fay hattı. Tamam, buradan geliyor işte.
Faydan çıkıyor burası.
Nevzat Hoca'nın çağrısı ve daveti üzerine geldik. Sağ olsun bizi çok iyi misafir etti Nevzat Hoca. Toplam 12 kişiyiz. Değişik üniversiteler. Bakın Hakan Hoca yanında duruyor. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi. Mustafa Hoca yanında Van 100.
100. Yıl, Van 100. Yıl Üniversitesi.
Yıl Üniversitesi'nden. Uğurlar arkada duruyorlar. Anadolu Üniversitesi'nden, ben de Anadolu Üniversitesi'nden. Ankara Üniversitesi'nden Koran Esat var. Bakarsınız. Başka kim var? Birimiz daha var. Titreşimleri ne yapabileceğiz? Hissedebileceğiz. Ve o titreşim noktalarında neler olduğunu çözecek. Başka ne yapıyoruz? Ha. Yine Hakan Hocam. Hakan Hocam da jeodezi yapacak. Bakın o tabii hepimiz birbirimizin konusuna saygılı.
Şimdi dünyada böyle geçmişte aktivite göstermiş volkan alanlarında mutlaka bir izleme çalışması sürdürülüyor. Gelecekteki aktiviteleri ile ilgili erken uyarı yapabilmek için. Çünkü volkanik aktiviteler depremlere göre çok daha kolay Erken uyarı yapılabilecek olaylar. Eğer volkan bölgesinde aşağıda gaz birikmesi, gaz basıncı arttıysa, magma tabakasının basıncı arttıysa yer yüzeyinde bir takım kabarmalar, şişmeler meydana geliyor. Bu yer değişimi, yer yüzeyindeki değişimleri bir takım uzay teknolojileri yardımıyla, uzaydan görüntüleme sistemleri vasıtasıyla milimetre mertebesinde bunları izlemek mümkün. Dünyada da buna benzer çalışmalar zaten yapılıyor. Birçok volkanda da bu şekilde aktivite öncesi kabarmalar tespit ediliyor ve buna bağlı olarak da erken uyarılar yapılabiliyor. Hatta volkanın neresinden patlayacağı yönünde bile, hangi tarafından patlayacağı yönünde bile bir takım öngörüler yapılması mümkün olabiliyor. Biz işte hocalarımız bu konuda bizi bilgilendirdiler sağ olsunlar. Daha önceden de bilgilendirmişlerdi. Biz bu bağlamda buraya gelmeden önce bu bölgenin radar interferometri adını verdiğimiz bir teknik var. İşte 850 kilometre yukarıda uydular var. Bu uydular her geçişinde görüntü alıyorlar. Geçmişe dönük 5-6 senelik bu bölgenin uydu görüntülerini sipariş ettik. Florida Atlantik Üniversitesi var. Onunla işbirliği yaptık. Onlar bu konuda bütçe sağladılar bize. Bülent Ecevit Üniversitesi de bir miktar katkı koydu. Bu uydu görüntülerini alacağız. Eğer hakikaten aşağıda bir gaz birikmesi, gaz basıncında artış, magma seviyelerinde yükselmeler varsa bu bölgedeki yüzeydeki kabarmaları izleyebileceğimizi düşünüyoruz. Bununla ilgili görüntüleri sipariş ettik ilgili ajanslardan. Elimize geldiği anda onları değerlendirmeye başlayacağız. Sonra hocalarımızla birlikte paylaşacağız. Onlar bu bilgileri değerlendirecekler.
Burada bir deprem daha oldu. Yani dağın yaklaşık 5-6 kilometre altında yine bir 3'ün altında bir deprem daha oldu. Bu şunu gösteriyor. Bölge aktif. Yani şu anlamda buradaki eğer bir magmatik çıkış olursa onu besleyecek olan magma odası aşağıda kıpırdıyor. Ve kıpırdadıkça o da ne yapıyor? Deprem üretiyor. Bugün bir tane daha oldu. 197. oldu.